Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 7 Mayıs 2022 günlerden cumartesi. Hepinize iyi tatiller dilerim. Bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı, çok güzel bir hafta sonu temenni ederim. Sevgili yarışseverler, bugün gündüz programı Ankara 75. Yıl Hipodromu'nda koşulacak 10 koşuluk güzel bir programla start alacak. Öncelikle Ankara 2. altılı ganyan analizlerimle karşınızda olacağım. Yine akşam yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak. 8 koşuluk programla tamamlanacak. Ankara at yarışları analizimizin ardından İzmir akşam yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Ama öncelikle Ankara gündüz yarışları ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan izlemekte olduğunuz bu kanala, YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi önemli rica ediyorum. Bunu emeklerimin karşılığında siz yarışsever dostlarımdan rica ediyorum. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var sevgili yarışseverler. Ücretli WhatsApp grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri de derlediğim sahadan duyduklarımız köşemiz var. Grubumuz aylık 100 liradır. 2 aylık katılım 180 liradır. 3 aylık katılımda grubumuz 200 liraya tekabül ediyor. Yani 3 aylık katılımda aylık 66 lira gibi bir ücrete geliyor grubumuz. Grubumuza dahil olmak, grubumuza katılmak isteyen yarışsever arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Paylaşacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak, yani kelimelerle ifade ederek yorumlar kısmına yazalım sevgili yarışseverler. Yoksa sistem spam olarak algılıyor rakamsal olarak yazıldığı zaman. Ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini yine normal şekilde, yani rakamsal olarak rakamlarla da ifade edip bana mail olarak yollayabilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harflerle okangunertv@gmail.com diyerek ben 7 Mayıs 2022 Ankara Gündüz Yarışları 2. altılı ganyan analizlerime geçiyorum. Ankara'da 10 koşuluk bir program mevcut. İkinci altılı ganyan programın 5. koşusuyla çim bir koşuyla start alacak. 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe çim piste koşulacak.
Dişlere mahsus handikap 15 yarışı. Burada esasında ben rakiplerinden bir adım önde gördüğüm Sayın Fedai Kahraman'a ait March Valley'nin tayı 7 numaralı Bangır Bangır isimli safkanı bugün ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Bu safkana sıkı rakip olarak da yine son koşusunda özellikle gerilerde 8. likte çok diri gördüğüm Win Riven Win temsilcisi, evet arkadaşlar, Sports Hero'nun torunu 3 numaralı Mon Fairy. Safkan'ın form durumunu çok beğeniyorum. Bugün Mehmet Akyavuz idaresinde ikinci şansı bu isme vereceğim. Yine 4 numaralı Larışus yine son güzel yarışıyla dikkatleri üzerine çekti. Hayatın ilk çim yarışında güzel bir birincilik elde etti. Son anlara kadar inatçı karakter sergiledi. Bugün 4 numaralı Larışus'u da Saadettin Boyraz idaresinde ilk 3 safkan içerisinde değerlendiriyorum. Yine bütçe durumumuza göre 2 numaralı Lucky Storm Ahmet Çelik idaresinde dikkat edilmesi gereken isimdir ve 6 numaralı Sol Nasciente isimli safkanlar da bu koşuda sürpriz uğraşı verecek safkanlardır. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1500 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 5 yarışı. Arkadaşlar burada ben hayatımda bugüne kadar böyle en uyumlu jokey dersiniz ya, son yarışında da gerçi kısa vadeli yarışta Gökhan Kocakaya arkadaşımız bu safkana binmişti. Ama bugün mesafe de kısa, yani tam uyuyor bana göre. Şartlar 1 numaralı Zafer Meydanı. Bugün hem mesafe kısa hem üzerinde Gökhan Kocakaya arkadaşımızı gördüm. Bugün öncelikle şansı 1 numaralı Zafer Meydanı'na vereceğim. Hayatının ilk koşusundan beri sizlere ısrarla verdiğim bir isim Zafer Meydanı. Bugün 1 numaralı Zafer Meydanı'na ilk şansı vereceğim. Yine Safkan'ın kötü koşması durumunda ben 5 numaralı Yiğit Kardeş yine son yarışlarında güzel performans sergiledi. Son 6 koşuda 5 birincilik çıkarmasını bildi. Bugün ikinci şansı bu isme vereceğim. Yine 2 numaralı Mahsun Kral, 7 numaralı Kathan ve 4 numaralı Tumbul Çiçeği isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Şunu da ifade etmek istiyorum. Bütçemiz varsa, yani başka yerde tekimiz varsa, macera arıyorsak bu koşuyu hepsi şeklinde de değerlendirmemiz normal olur sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1600 mesafe çim pistte koşulacak grup bir yarışı. Gerçekten senenin en önemli koşularından biri Arap safkanları adına Türkiye Büyük Millet Meclisi koşusu. Arkadaşlar 1 milyon 200 bin lira değerinde bir koşu. Bugün bu sene özellikle ben rakipsiz bir banko görüyorum. Gerçekten kalitesini ispatladı. Her yarışında söylüyorum, Bozdağ diye bir safkan vardı Bursa'da. Sağ gözü kör olduğu için Bursa'da koşardı ve Bursa'da inanılmaz yarışlara imza atardı diye sizlere her seferinde söylüyorum. Bu safkanın şampiyon bir tay vermesini her zaman bekledik ama şampiyon bir torun verdi. 12 numaralı Sertberk bir Bozdağ torunu. Özellikle ben anne tarafından koştuğuna inanıyorum. Yani anne tarafından, dedesinden koştuğuna inanıyorum. 12 numaralı Sertberk tesadüf olamaz. Çünkü derece yalan söylemez. Son yarışında 1600 mesafede Mohaç koşusunda inanılmaz bir derece imza attı. 1600'ü 1.44 gibi bir derece üzerinde yarışı bitirdi. Bir önceki yarışında Ankara'da yine grup 1 koşuda, Hatay koşusunda da 1600'ü 1.45 gibi bir dereceyle bitirdi. Bana göre bu rakiplerinin yine geçecektir. Geçilmezlik unvanını yine koruyacaktır. Ben 12 numaralı Sertberk isimli safkanın bugün en ciddi sınavı olacaktır. Ve bugün bu rakiplerini yine kantarmada yine rahat geçeceğini düşünüyorum. Günün banko ismi olarak sizlere öneriyorum. Bozdağ'ın torunu 12 numaralı Sertberk'i. Ve Altılı Ganyan'ın 4. ayağı 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 900 mesafe çim piste koşulacak maiden yarışı. Arkadaşlar bu koşuda koşacak 6 numaralı Galya akşamdan daha yarıştan çıkacaktı ve bugün yaklaşık yarım saat önce yarıştan çıktığı haberini aldım. 6 numaralı Galya isimli safkan start almayacaktır. Komiserler Kurulu kararıyla yarıştan çıkartılmıştır. Burada ben çok beynimi kazanan bir safkan oldu. 1 numaralı Berke Ağa. İlk koştuğu çim yarışında da esasında çok diriydi. Belki dön dolaş yapıldı, belki pist gösterildi ama 7.likteki durumunu da çok beğenmiştim. Son ikinci geldiği yarışta, kum yarışta yine beğenim kazandı. Bugün Artist Şöller'in torunu 1 numaralı Berke Ağa'yı bugün yarışı kazanmasını bekliyorum. Yine ufak kuponlara, misli kuponlara banko olarak tercih edilebilir. Bu safkanın kötü koşması durumunda da 3 numaralı Gezzal isimli safkan da bu safkana rakip olması gereken rakip olabilecek isimdir diyerek burayı bir tek ya da 1-3 şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın 5. ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe kum piste koşulacak handikap 15 yarışı. Burada ben özellikle çok beğenimi kazanan bir isim var. 5 numaralı Invisible Knight. Arkadaşlar bu safkanın eşkalini özellikle son yarışını çok beğendim. Zaten tartışmasız bir safkan, bir Invisible son temsilcisi. Bugün Mehmet Keskin idaresinde piste çıkacak. Ulaş ailesine ait, Sayın Sema Ulaş'a ait 5 numaralı Invisible Knight bugün benim ilk şans vereceğim isim olacak ve bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim de yine Sayın Adil Köseoğlu'na ait 4 numaralı Great Sister. Gerçekten kaliteli safkan, özellikle son yarışlarında kaliteli gruplarda, güzel gruplarda boy gösterdi. 1500'deki performansını da çok beğendim. Bugün Sayın Mehmet Özdil'in, pardon Sayın Metin Özdil'in antrene ettiği 4 numaralı Great Sister'ı 5 numaralı Invisible Knight'a sıkı rakip görüyorum. Yine 3 numaralı Belenus ve 6 numaralı Abisinin Gülü isimli safkanlar da sürpriz arayan arkadaşlarıma sırası ile önereceğim safkanlardır. Ve altılı ganyanın kapanış koşusuna son ayağına geçiyorum. 4 yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe çim piste koşulacak satış 2 koşusu. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde almak isteyen yarışsever arkadaşlarımıza özel ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri de paylaştığım sahadan duyduklarımız köşemiz var. Grubumuz aylık 100 liradır. 2 aylık katılım 180 lira. 3 aylık katılım da 200 liradır. 3 aylık katılımda grubumuz yaklaşık aylığım 66 lira gibi bir paraya tekabül ediyor. Grubumuza dahil olmak isteyen, grubumuza katılmak isteyen yarışsever arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına, evet arkadaşlar, telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşsınlar. Yani rakamlarla değil de kelimelerle cümle içerisinde ifade edelim telefon numarası bilgilerini. Aksi halde sistem rakamlarla yazıldığı zaman spam olarak algılıyor ve otomatik olarak siliniyor. Dolayısıyla tarafıma ulaşmıyor. Ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini normal şekilde rakamsal olarak da mail atabilirsiniz.
Gmail adresimiz de küçük harflerle birleşik yazılıyor. okangunertv@gmail.com sevgili yarışseverler diyerek altılı ganyanın son ayağı 4 yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe çim piste koşulacak satış 2 koşusunu değerlendireceğiz. Burada yine takibimdeki bir safkan, bugün özellikle Hişman Çizik arkadaşımızı üzerinde gördüm. 7 numaralı Kale Barajı. Bugün özellikle bu safkanın üzerinde Hişman Çizik gördüm derken safkanın stiliyle uyum sağlayacağını düşünüyorum. Safkan güçlü bir safkan, teşvik seven bir safkan. Bugün Ufuk Birin tayı, özellikle Frigya'nın tayı diyeyim, anne tarafından koştuğuna inandığım bir safkan. 7 numaralı Kale Barajı'nı ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim isim 1 numaralı Can Seklavi. Esasında kalitesi bu gruptan çok yüksek bir isim. Bir türlü istenilen forma gelemedi ama bugün Vedat Abiş idaresinde piste çıkacak. Bugün 1 numaralı Can Seklavi'yi ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 5 numaralı Bertan. Evet, 4 numaralı Cömertoğlu, 8 numaralı Şehzade ve zor koşuda 2 isim daha vereceğim. 3 numaralı Agah ve 6 numaralı Gizmen isimli safkanlar benim sırasıyla tuttuğum isimlerdir sevgili yarışseverler. Sizlerden ricam izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza, yani bu kanalımıza abone olmanız, kanalımıza destek vermenizi önemli rica ediyorum. Bunu emeklerimin karşılığında siz yarışsever dostlarımdan rica ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok güzel bir hafta sonu temenni ediyorum. Sağlıcakla kalın, esen kalın sevgili yarışseverler.